Karavan Yapı Market'ten herkese merhabalar. İlk sorumuzda başlıyoruz. Sorumuz neydi? Evet. Karavan alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi öncelikle sizin kullanımınıza göre bir karavan seçmeniz gerekiyor. Siz kaç kişisiniz? Nasıl bir tatil yapacaksınız? İşte hafta sonu mu kaçacaksınız? Yoksa yılda bir iki kez uzun soluklu tatillere mi çıkacaksınız? Alıp uzun kilometreler yapacağınız bir seyahat mi planlıyorsunuz? Yoksa yakın çevrede veya sabit bir konumda karavan mı kullanmak istiyorsunuz? Önce bunları belirlemeniz lazım kesinlikle. Bunları belirledikten sonra işte dış yapısı, monoblok mu, kompozit mi, buna karar vermeniz lazım. Her birinin diğerine göre bazı avantajları ve dezavantajları mevcut. Bu söylediğim sizin için değişiklik gösterecek konularla alakalı tabii ki karavanda neler olması lazım? Hani başlıca en önemli şeyler. Birincisi su ve elektrik tesisatı. Zaten karavan içerisinde iki tane tesisat var. Su tesisatının gerçekten kaliteli mi olduğuna bakmanız lazım. Su tesisatı alttan mı yürüyor? İşte siz kış kampı yapacaksanız alttan açıkta bir su tesisatı olan karavanı tercih etmemeniz lazım. Çünkü donma yaşarsınız. Gizlenmiş mi, su tesisatı içeriden mi geçiyor veya işte taş yünde sarılmış mı, yalıtım yapılmış mı diye özellikle kış kampı yapacak, kar kampı sevenler buna dikkat etmeli mesela. Diğer şekilde işte elektrik tesisatına bakılmalı. Hani yeterli prizler var mı, yeterli şeyler var mı? Sizi karavan hayatında yoracak mı acaba bu elektrik sistemi? Buna bakmanız lazım. Taktırdığınız güneş paneli sistemi, ormana gittiğinizde bağımsız bir şekilde kamp yaptığınızda güneş paneli sistemi, işte fabrika çıkışı veya başka bir yere bayide vesaire taktığınız güneş paneli sisteminin sizi destekliyor olması lazım. Karavanınızın dingil fren sistemi ve tabii ki el freni sistemi, ayaklar, bunlara dikkat etmeniz lazım karavanınızda. Bilindik iki marka var, Alko ve Knott. Hani bunların tercih edilmesi tabii ki bizim de isteğimizdir. Şasenin yerli mi yoksa işte yine Alko Knott mu olduğuna bakmanız lazım bu sistemlerin. Ayaklar orijinal Alko veya Knott ayaklar mı yoksa yerli üretim bir ayak mı? Bunları siz tabii tercih edeceksiniz. Yani fiyat, performans ürünü olarak siz dengeleyeceksiniz bunu. Ha yok, benim her şeyim orijinal olsun istiyorsanız tabii ki karavanların fiyatları değişiyor. Şasenin üzerindeki kilogram etiketine mutlaka bakmanız lazım. Hani kaç, neyi destekliyor, söyledikleri gibi mi, söylendiği gibi mi? Bunlar önemli karavanı alırken bakmanız gereken. Mutlaka dört ayak olmalı. Mesela opsiyon, ayak bir opsiyon ürünü olmamalı. Kesinlikle olmamalı. Aynı şekilde cam konusu. Mesela karavanınızda 4 tane cam yoksa sağ, sol, ön, arka, işte 2 cam varsa veya 3 cam varsa mutlaka bir sunroof'a ihtiyacınız var. Bu olmazsa olmazlardan bizim söyleyeceğimiz. Alırken buna dikkat etmeniz lazım. Bazen müşterilerimiz şöyle şeyler yaşıyor. Ya alırken hani uygun olsun, sunroof'u opsiyondu yaptırmadım ama ihtiyacı oluyor, sonradan yaptırıyor, daha pahalıya geliyor. Böyle bir şey olsun istemeyiz. Cam çoksa gerek yok ama az cam varsa mutlaka bir sunroof'a ihtiyacınız var.
Bunu kullananlara da lütfen sorun. Buna dikkat etmeniz lazım. Başka da hani tabii ki işte mobilyasının ne kullanıldığı çok önemli. MDF mi, kavak kontra mı, başka bir şey mi? Hani kompozit karavanda içi de kompozit, dışı da kompozit mi? Monoblok karavanda nereye kadar monoblok? Dışı monoblok, tek parça ama alt taraftaki yalıtımı nasıl? Hani buna bakmak lazım. Yoksa komple bir tek kalıp mı? Bunlar önemli. Bunlara dikkat etmek lazım. Başka da dikkat edeceğiniz bir şey zaten yok. Artık onu karavanı alıp kullandıktan sonra anlayabilirsiniz. Karavan alırken dikkat etmemiz gerekenler şimdilik bu kadar. Lütfen siz de bize önerileriniz varsa onları yazın. Bir de abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.